iki bin beş yüz puan mı harcayalım yoksa yeni etkinlik paketini mi açalım? Tamam, yeni etkinlik paketinde bir şansımı deniyorum. Belki de bu paketten çıkaracağım. Hero geliyor. Oğlum, bu videomuzda sizlerle paketten yüz on bir gen kart çıkarmak için iki gün boyunca Ragnarok paketini açacağım ve inşallah sonunda bu hafta yüz on bir gen kartı paketten çıkaracağım. Geçen hafta maalesef hesabı çıkmadı. Bugün istiyorum, gelir mi? Hep birlikte göreceğiz. Mağaza bölümüne geldiğimiz zaman on bir dakika sonra artık paketinin yenilendiğini görebilirsiniz. O yüzden hemen üç bin puanı burada bir harcadım ve gelen karta baktığımda ilk hesaba güzel bir oyuncu, şöyle yüksek gen bir kart istiyorum her zaman olduğu gibi. Her zaman olduğu gibi derken geçen hafta zaten olmadı ve buraya baktığımda Belçika bayrağını görüyorum. Ardından bir santrofor geliyor. Belçika bayrağı, bir stoper gelirse Kompany kartını çıkardık bu hafta. Geçen hafta full zaten bu oyuncuyu çıkardık veya sol orta geliyordu. Hadi hayırlısı diyelim. Bir sonraki sıradaki ikinci hesaptayız ve yine bu paket, yani full bu paketi açacağım zaten. Paketi söylemenin bir anlamı yok. Çıkacak kart inşallah bir Zidane kartı olur, Cherki kartı olur. Özelliklere baktığımız zaman Cherki kartı özellikleri gerçekten de çok güzel bir kart. İnşallah paketten çıkarırız diyorum ve burada Brezilya bayrağını görüyorum. Sağ orta geliyor. Yapma abi. Geçen hafta zaten full bu kart çıktı paketten. yüz beş gen. Ayrıntılı bilgi diyelim şuradan. Bu hafta yok ya, yine aynı. yüz on bir gen kart çıkma oranı yine yüzde bir bile değil. iki tane gümüş, üç bronz kart sonrası bekliyorum ve gelen kartı söylemek istiyorum. Genelde bu saatte iyi bir kart çıkmıyor ama ben yine de istiyorum. Gelen kartı söyleyeyim hemen, yüz beş gen. Hollanda bayrağı. Evet, gerçekten de yüz beş gen çıktı. Aa, ben öylesini söyledim. Ya çıkmak zorunda değilsin paketten. İyi, beni hep sanki dinliyor gibi yüz beş gen kart istedim. Paketten yüz beş gen kartı verdi zaten. Dinliyorsan şu an yüz on bir gen kartı çıkarmak için ben videoya başladım. İnşallah verirsin ya. İnşallah şöyle Zidane kartı olur. Fransa bayrağını görürüm. Geleceğini sanmıyorum ama görelim. Belçika bir stoper. Bir stoper santrofor geliyor. yüz altı gen santroforu aldık hesaplara. Tüm hesaplarda paketi açmak istiyorum. Bakalım süre yetecek mi gerçekten? altı dakika sonra paketlerimiz yenileniyor. Hemen sıradaki hesaba baktığımda hızlı hızlı açmam gerekiyor paketleri. Kusuruma bakmayın lütfen. Bir sonraki paket açılımı daha e, böyle sakin bir şekilde olacak. Hemen buradan Hollanda sol kanat geliyor ve yüz beş gen kart geçebiliriz. Bu hesaba gelecek kartı ben şimdi sizlere söyleyeyim mi? İspanya bayrağı bir Fernando Torres kartı geliyor. Haydi inşallah ya. İspanya bir Fernando Torres kartını alalım. Geçen hafta İspanya bayrağını gördüğümüz zaman hep sol santrafor geliyor. Ya Boni çıktı paketten ya. Ben Zidane sandım. Geçen hafta çıkıyordun ya. Neden geliyorsun ki tekrar? Bana bakma öyle. Belçika bayrağı geldiği zaman yüz beş gen veya yüz altı gen kart çıkabilir. Kompany kartı var tabii ki de. Ardından Fransa bayrağını az önce gördüğünüz Boni kartını alabiliriz. Mesela buradan Fernandes çıkardık. yüz altı gen. Son dört hesap kalmış geri ve toplam üç dakika sonra paketler yenileniyor. Bilmiyorum yetişecek mi ama ben hiç sanmıyorum.
Buradan gelen kart hemen Arjantin. Medio gelirse geçiyorum. Santrfor geliyor. yüz yedi gen. yüz yedi gen kart. E bu güzel. Güzel Castro'yu çıkardık. Bu hesabı acaba bir Fernando Torres veya Zidane kartı, Kompany kartı, herhangi bir yüz on gen kart bile olur ya. Çerki kartını ver bakalım. Hesapta kullanırım kesin. Hollanda bayrağı sol kanat mı? Geçiyorum yüz beş gen. Maalesef olmadı. Paketleri yetişemedim bu arada. Sağlık olsun diyelim. Hiç sıkıntı yok. Zaten açacağız ve gelen kart belki de yani bir gün bu hesapta paketi açmadım ben. Yani kaçırdım. Ama işte belki bu yüzden iyi bir kart gelebilir. Bekleyelim bakalım. Her gün açtığım için belki de iyi kartı vermiyordur. Fransa Santrofor Boni kartı. Ya yeter artık. Tüm paketleri açmak isterdim ama moralim bozuldu bir tık. Hiç sıkıntı yok bence. Yani kart gelirse zaten yani iki tane hesapta paket açmamışız. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Abi kim bu? Meo geliyor yüz beş gen. Torino takımından yüz beş gen. Bu kartı biliyorum. Ve doğru. Paketleri kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii ki de aktiviteler bölümüne baktığımızda tekrardan arcade modun buraya geri döndüğünü görebilirsiniz. Ve sanırsam Sapurit paylaşımında az önce bir iki saat falan önce bir paylaşım yapmış. O paylaşımda bu modun artık son kez oyuna geldiğini görebiliriz. Bilmiyorum ne kadar doğru ama belki de artık gerçekten de son kez oyunumuzda işte o mini modu, mini oyunu göreceğiz. Uzatmalar bölümüne baktığımızda buraya yeni bir tane paket gelmiş. Geçen hafta vardı zaten bu paket. iki bin puan harcıyorduk. Ayrıntılı bilgiye baktığımızda bin beş yüz Ragnarok güçlü kış parçası çıkıyordu. Ama bu kez bin beş yüz Ragnarok gün ışığından sonra parçası çıkabilir. yüzde bir şans bile değil maalesef. Yani bayağı bir şanslı olmanız gerekiyor paketten parça puanını çıkarmak için. Bilmiyorum, dilerseniz şansınızı deneyebilirsiniz. Sadece paketi görmek için ben sizlere gösterdim. üç bin puanı harcayalım bakalım. Şimdi buraya gelen kart bilmiyorum artık. Kartları söylemek istemiyorum. Zaten adım akıllı kart vermiyorsun. En azından şöyle yüz dokuz gen, yüz sekiz gen kart görelim. Yine aynı kart, yine aynı kart, yine aynı adam ve Torino takımından yüz beş gen. Bugün full yüz beş gen kart çıkaracağız galiba. Yeni etkinlik gelsin artık. Acaba kaptanlar etkinliğinde yeni gelecek paketler nasıl olur? yüz altı artı mı olur? yüz beş artı mı olur tekrardan? Ben ama yüz altı artı bir oyuncu paketinin bizleri beklediğini düşünüyorum. Çünkü yani düşünüyorum. Düşünüyorum sadece. Bakalım. Hemen buradan İtalya bayrağını görüyorum. Stoper geliyor. yüz beş gen. Paket şansı sadece bende mi böyle yoksa herkes mi benim gibi? Yani iyi bir kart çıkaramıyor paketten. Çünkü aşırı merak ediyorum. Abi iki haftadır artık neredeyse etkinliğin son haftası ve ben paketten yüz on gen, yüz on bir gen kart çıkarmaya çalışıyorum. Olmuyor. Geçen hafta Arda Güler çıkardık ama bir stoper gelir mi? Sol orta geliyor. Allah'ım ya. Belçika zaten iki tane kart var. Normalde bir yüz beş gen ve yüz altı gen. Kompany kartını unut. Ben artık eskisi kadar şanslı değilim. Tamam.
Tamam, anladım. Anladım. Gerçekten de benim şansa ihtiyacım var. Dün videoda Crouch kart özelliklerine bakmamıştık bu arada. Sol ayağı üç sert kafa özelliği var ve beceri hareketi üç yıldız. Yani kart özelliklerini bilmiyordum bu arada ve zaten galeri bölümünden almamanız gerektiğini söylemiştim. Özelliklere baktığım zaman garanti söylüyorum, almayın lütfen. Fransa bayrağı Meo gelsin buradan. Santrafor geliyor, Boni geliyor. Fransa bayrağını gördükten sonra bu paketten Zidane çıkaran var mı? Zidane kartını şuradan bir bakmak istiyorum. Gerçekten de çok güzel bir kart ve takıma çıktığı anda, hesaba çıktığı anda daha doğrusu hesap e, videoda kullanabilirim. Çok güzel bir kart zaten. Bazı hesaplarıma galeri bölümünde parça puan harcadıktan sonra almayı düşündüğüm bir kart. Gelir mi? İnşallah gelir diyorum. Bu buradan baktı. Abi lütfen Meo gelsin buradan. Bilerek mi yaptınız Allah aşkına? Bilerek mi hep Fransa bayrağını görüyorum, ardından santrafor geliyor. Bilerek yapıyorlar. Geriye kalan hesaplarda yani kaç tane hesap kalmış orası da belli değil zaten. Bilmiyorum ama yüz beşgen kart istiyorum. Geriye kalan hesapları yüz beşgen kart istiyorum. Portekiz sağ kanat geliyor buradan. yüz sekiz gen. yüz sekiz gen. Dur dur dur. Evet, yüz sekiz gen. Rodrigo Gomez çıktı paketten. Sol ayağa baktığımda üç olması. Abi beş olması gerekiyor diyecektim ama bu kadar kötü kart olamaz. Özellikleri fena değil belki. Hız dribbling konusunda iyi ama sol ayak üç, beceri hareketi üç yıldız. Hayır. Başladık mı acaba ya? Başladık mı? Acaba geliyor mu? Düşündüğüm bir Brezilya bayrağını gördüğümüz zaman bir sağ... Abi Portekiz bayrağını gördüğüm anda ben bir Rafael Leao kartını bekleyeyim ya. Bekleyeyim. Rafael Leao kartını alalım. İngiltere bayrağı. Bak İngiltere bayrağı gelir. Crouch çıkarırım paketten. İspanya bayrağı. Sağ bek geliyor. Geçen hafta olduğu gibi. Capdevila ve sol kanat kim vardı? Nico Williams vardı. Yok. Hep bu kart geliyordu. Hoş gelmişsin. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Özlemişim. Az önce paketten çıkardığım kart. Evet, yüz sekiz gen burada. Yanlışlıkla iki yüz F C points yok ki zaten hesapta. Yanlışlıkla iki yüz F C points harcıyordum. Hemen günlük deste geçelim buraya. Gümüş ve bronz kart. Gelen kart Fransa Meo. Arjantin Medio. Evet, Arjantin bayrağı Medio dışında bir kart var mı? Yani Fernandez dışında bir kart var mı burada? Hemen bir bakmak istiyorum. Arjantin ve yok. Bu hafta göremiyorum. Bu hesaba baktığınızda az önce paketi açmışız zaten ama ben şimdi şöyle şansımı denemek için ne yapmak istiyorum? iki bin beş yüz puan mı harcayalım yoksa yeni etkinlik paketini mi açalım? Abi yeni etkinlik paketinde bir şansımı deneyeyim mi? Tamam, yeni etkinlik paketinde bir şansımı deniyorum. Belki de bu paketten çıkaracağım. Bak şimdi Ragnarok paketinden çıkaramadığım yüz on bir gen kartı buradan çıkarırsam var ya, fena. İtalya bayrağı. Sol kanat geliyor. Hero geliyor. Oğlum.
Lan gerçekten de öyle oldu. Gerçekten de öyle oldu. Abi yüz on gen Di Natale anında hesapta kullanırım. Anında hesapta kullanırım. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Bakalım Kvara kartına veda edeceğiz. Gerçekten de Kvara kartına veda edeceğiz. Yani çok isterdim. Farklı hesabı çıkmasını isterdim ama Di Natale'yi çıkardık. yüz on gen bir kart. Ve ya kart özelliklerine baktığımız zaman aşırı iyi, aşırı güzel. Bilgilere bakalım. Kvaratskhelia kartı beş beş. Özellikleri bilmiyorum. Di Natale, abi ben Di Natale kartının iyi olacağını düşünüyorum ya. Hatta ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Bak, Osimhen kartını uzun zamandır değiştirmek istiyordum zaten. Beceri hareketi üç yıldız olduğundan dolayı. Osimhen kartını hemen e, takımdan alacağız. Kvaratskhelia forvette oynayacak. Yani santrfor olacak artık. Değiştir diyelim. Di Natale kartını geliştirelim buradan. Nedved varmış hesapta. Ama ben Di Natale kartını gerçekten de merak ediyorum. Bu kartın ben iyi olacağını inanıyorum. Derece yükselt diyelim ve başlayalım bakalım. Hayırlı olsun. Abi böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Yeni etkinlik paketinden çıkan kartları gördünüz mü? Ragnarok paketinde şansımı deniyordum ama en iyi kart diğer paketten çıktı. Diğer etkinlik paketinden çıktı. Neyse, Di Natale kartını geliştirelim. yüz on beşgen yapalım şu kartı. Mascherano kartı fazla olması gerekiyor ki zaten Mascherano kartlarını kullanmıyorum ki hesapta. Uzun zamandır takım geliştirme videosu bile kanala gelmiyor. Di Natale kartını çıkardım. Beklemediğim bir anda nasıl çıktın abi sen ya? Beklemediğim bir anda nasıl çıkardım paketi? Gerçekten hala inanamıyorum. Hala inanamıyorum paketten Di Natale çıktığına. Mbappe hesabına birazdan geçeceğiz ama Di Natale kartının mükemmel ötesi. Yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir paket yok. Derece yükseltme seviyesi burada. Di Natale kartını da çıkardık. Beceri puanlarını geliştirelim. Haydi bakalım. Maharet yapalım. Ve dribbling özelliğini geliştirdikten sonra Osimhen kartı artı otuz antrenman seviyesi zaten. Bulalım Osimhen kartını neredeymiş? Buradan bir bulalım. Antrenman aktarımı diyelim. Ve Di Natale kart özelliklerini sizlere göstermek istiyorum. bin altı yüz puan harcayacağız ama toplam yirmi üç bin puanım varmış zaten. Di Natale kartı burada, hemen geçelim. Antrenman diyelim. Full yapmak istiyorum çünkü. Şöyle güzel. Geri döndüğüm zaman Di Natale kart özelliklerine bakmak istiyorum. Bilgiler ve Di Natale kartı şu an ekranlarınızda. yüz seksen iki hız, yüz altmış şut, yüz otuz sekiz pas, yüz yetmiş dokuz dribbling, altmış üç defans ve yüz dört fiziksel özellik. Diğer özellikleri de göstermek istiyorum. Beceri hareketi dört yıldız, dayanıklılık dört buçuk yıldız. Özellikler bölümü plus şut, doğal yetenek füzeci, ayağın dışı şut özelliği var. Ve bu takıma yüz on beşgen kartı sonunda çıkardım. Hayırlı olsun. Yani yüz on beşgen kartı değil, yüz ongen kartı çıkardım. Videoda kapak fotoğrafına baktığınızda aslında yeni gelen yan etkinlik fotoğrafını görüyorsunuz. Yani hero çıkardığımı, e, orada belirtmiştim zaten. Ama videoyu izlediğiniz zaman Ragnarok paketinden bahsediyorum. Yani gerçekten inanılmaz bir şey.
Hadi bu hesapta da Mbappe hesabına da bir şansımı denemek istiyorum. Belki de şimdi Mbappe hesabına Marcelo'yu çıkaracağız. Brezilya Marcelo kartı gelecek. Uzun zamandır Mbappe hesabına iyi bir kart gelmiyor. Ferdinand kartını çıkardım, dur. Bir sol kanat daha gelir mi? Stoper geliyor buradan. yüz beşgen mi? Doğru, yüz beşgen. Tamam. Buradan yüz beşgen kartımızı aldık zaten. Ragnarok paketinden iyi bir kart ver o zaman. Tamam mı? Ragnarok paketinden şöyle ben bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Alabileceğim güzel bir kart hangisi olur? Zidane olur. Bakalım üç bin puan ve Stoper Kompany kartı gelirse var ya, Ferdinand zaten kullanıyorum. Ekstra bir tane daha Kompany kartı çok da güzel yakışır takıma. Ve üç, iki, bir diyelim buradan gelen kart bekliyorum. Kim olacak? İtalya bayrağı. Santrafor geliyor. yüz beşgen. Doğru mu? Doğru. Neyse, devam edelim. Mbappe hesabı yine normal Mbappe hesabı zaten. Bana artık müsaade, ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi sadece videoda iki tane altyapı harikaları paketi açtım. İlk açtığım paketten Hero, efsane Hero'yu çıkardım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yani söyleyecek pek fazla bir şey yok. Ragnarok paketi artık açmayı düşünmüyorum. Yeni etkinlik paketinden devam etmek istiyorum aslında. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.